Evet arkadaşlar ve sevgili dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, kanalımızın yeni videosu sizlerle birlikteyiz. PES iki bin on üç videosu çekeceğiz. PES iki bin on üç telefona nasıl indirilir? Daha önce de PES iki bin on üç telefona nasıl indirilir diye bir video çekmiştik. Güzel izlenme sayısına ulaşmıştı. Ama bu sefer orijinal bilgisayarda oynadığımız PES on üçü telefonda açacağız, oynayacağız. Nasıl yapılacağını göstereceğim. İlk önce WİNLATOR adlı program var. Onu indirmeniz gerekiyor. Açıklama kısmına linkini koyacağım. O programı indirdikten sonra açacaksınız. Böyle bir ekran gelecek. Buradan artıya basacaksınız. Bastıktan sonra böyle bir ekran gelecek. Container koymanız lazım. Buradan ayarların hepsini böyle yapın. Container'e kendi isminizi verebilirsiniz. Fark etmez. Burada F P S'i aç kapa var. Açık, açık kapalı ben açık yapıyorum. Buradan ayarlar hepsi bu şekilde olacak. Yani buradan bunu dört bin doksan altı alacaksınız. Rendering mode F P olacak. Bu da bu şekilde kalacak. Bu Nvidia şeyini bunu değiştirmeyin. Sonra buradan e, bunlara da dokunmayın. Drivers. Yani Advanced bölümünde burada performans olacak. Bunu agresif yapacaksınız. Bu Windows fark etmez. Bunu burada işlemcinin hepsini aktif hale getireceksiniz. Şöyle buna, buna tıklayıp e, şu mavi tik butonuna tıklayıp kuracaksınız. Şimdi ben kurulu olduğu için ben kurmuyorum. Bunu kurduktan sonra biz onu buraya nasıl indiririz onu göstereceğim. Şimdi şöyle üç tane bir link var. Bakın biliyoruz. üç tane link var. PES iki bin on üç indirme linki, Türkçe spiker ve fix. Bunların hepsinin linkini size vereceğim. İlk önce PES on üçü indireceksiniz. dört gigabayt civarı bir boyut olacak. Onu indireceksiniz. Sonra fix dosyası önemli. Fix indireceksiniz. En sonunda eğer isterseniz, arzu ederseniz Türkçe spikeri de indirip kurabilirsiniz. Şimdi bu PES on üçü yükledikten sonra WinLator'a giriyoruz. PES on üçü fix indirdiniz. WinLator'a girip burada konteyner bağına kurdunuz. Her şey hazır. PES on üçü indirdiniz. Fix indirdiniz. Buraya gelip burada bunu aktif hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi aktif hale geldi. Yani daha doğrusu açıyoruz bunu. Konteyner açıyoruz. Şimdi arkadaşlar burası biraz karışık olacak. Ben kurduğum için bende olmayacak ama siz hemen oyunu kurduğum için ve oyunun rar dosyalarını falan sildiğim için ben de gözükmeyecek. Buradan size böyle kendi olmayacak. Yani ben şu an kurduğum için ben de öyle. Start butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Siz PES on üçü indikten sonra D adlı disk var. Bakın D. Buraya gelecek. PES on üç, Fix. Hepsi buraya toplanacak. Buraya böyle girip girdikten sonra burada size bulacaksınız dosyaları. Burada olacak. Buradan gelip Altı PES on üç. <clears throat> Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. PES on üç fix. PES on üç yani bu üçünü indirdikten sonra R R'dan çıkarmanız lazım. Yani telefonda ZArchiver programı ile ya da R A R programı ile R R'dan çıkarmanız lazım. Klasör, klasöre çıkarmanız lazım. Ondan sonra buradan yükleyeceksiniz. Oradan da çıkardınız. Burada klasör şeklinde D diskine gelecek zaten. Burada e, PES on üçü bulacaksınız. Klasöre girip sonra setup dosyası olacak. Setup'tan onu kuracaksınız. Direkt kendisi kuruyor zaten. E, kurulum dizini değiştirmeniz gerek yok. Sonra fix dosyasını, yani crack, zaten bildiğimiz crack. Buradan şöyle sol parmağınızı tutuyorsunuz. Sağa böyle aşağı yaptığınız zaman böyle dosyayı seçiyor. Ee, oradaki crack dosyası, klasörün içindeki dosyaları bu şekilde sol parmağın basılı, sağ parmak aşağı yukarı şeklinde seçiyorsunuz. Sonra yukarıda copy var. Bu mouse'u buraya getirip copy'ye şöyle tıklıyorsunuz sol parmağınızla. Ondan sonra PES on üçü kurduktan sonra bunu yapıyorsunuz. PES on üçü kurduktan sonra crack'i dediğim gibi böyle sol parmak basılı, sağ parmak aşağı yukarı şeklinde dosyaları alıyorsunuz. Sonra buradan kopyala tıklıyorsunuz. Ardından sonra PES on üç kurulu diye gelip paste, yani yapıştır butonuna tıkladıktan sonra crack'i kurmuş oluyorsunuz. Türkçe spikerde aynı zaten. Türkçe spikerde setup, yani otomatik kurulumu var. Tıklayıp PES on üçün kurulu dizini seçiyorsunuz ve kuruyorsunuz. Bu kadar basit. Hepsini kurduktan sonra da C diskine geliyorsunuz arkadaşlar. Burada program files x seksen altı ve Konami dosyası olacak. Konami PES on üç Konami dosyasının içerisinde kurulmuş olacak. <clears throat> Bu arada crack'i kurmazsanız oyun açılmaz, onu söyleyeyim. Crack önemli. Crack'i oyunu kurduktan hemen sonra gösterdiğim, gösterdiğim adımlara uygun olarak kurmanız lazım. E, crack kurulumu dediğim gibi, demin gösterdiğim gibi yani manuel olacak. Kopyala yapıştır şeklinde dosyaları kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız. Demin gösterdim. Sol parmak basılı, sağ parmak aşağı yukarı, yukarı şeklinde. Sol parmağı basıyorsunuz ekrana. Sağ parmağı da aşağı, öyle yukarı ya da aşağı. Şöyle yukarı şekilde yapıyorsunuz. Hepsini seçtiniz. Copy, yani kopyala diyorsunuz. Sonra PES on üç kurulu kurulu diye gelip paste, yani yapıştır deyip yapıştırıyorsunuz. E, Türkçe spiker zaten otomatik kurulum. Onu otomatik kuruyorsunuz setup'tan. Hepsini kuruluyor. PES on üç burada geliyor. Dilerseniz bunu e, ekranda e, çıkart, e, yani kopyaları ekrana atabilirsiniz. PES on üç üzerine gelip sol parmak basılı, sağ parmak sol parmağı basılı tutuyorsunuz ve sağ parmakla bir kere dokunup bırakıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor. Buradan Create Shortcut'a tıkladığınız zaman ekrana atıyor. Şimdi bunu ekrana atıyor. Oradan ekranda demin zaten gördüğünüz gibi ekranda var.
Ekrandan doğru gidebilirsiniz. Ben şimdi size bir e, oyunu açıp size göstermek istiyorum. Açıldığını, orijinal bilgisayardaki gibi olduğunu göstermek istiyorum. Oyunu açacağım, böyle menü falan göstereceğim. Oyunu açıp girmeyeceğim. Biraz böyle video kasabilir. O yüzden video videoda olduğumuz zaman kasıyor e, oyun maça girdiğimizde. O yüzden maça girmeyeceğim. Siz girip rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bir hata, hiçbir şey, hiçbir şey olmayacaktır. Şöyle açalım. Oyunun menüsünü falan böyle göstereyim. Aynı bilgisayardaki gibi orijinal olduğunu. Sonra yalan demeyin. Ee, Open yani aç butonuna tıkladık ve bekliyoruz. Biraz bekledikten sonra oyunumuz açılacaktır. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş açılıyor. Yukarıda gördüğünüz gibi F P S butonu var. Burada buradan geri butonuna tıklayıp Toggle Full Screen dediğiniz zaman oyun tam ekranında, full, yani bütün ekran kaplıyor. Mesela oyunda klavye ihtiyacınız olduğunuzda da geri butonuna tıklayıp keyboard'a geldiğiniz bastığınız zaman burada klavye çıkıyor. Yine klavyeyi kapatmak istediğiniz zaman yine geri butonuna bastığınız zaman klavye kapanıyor. Sonra burada yani gamepad ayarları var. Gamepad ayarları için e, geri butonuna tıklayıp Input Controls'tan buradan Virtual Gamepad seçip OK diyorsunuz. Ve e, şu anda benden niye aktif olmadığını, yani niye çalışmıyor sorabilirsiniz. Bunu, bunu e, ayarlardan e, ayarlamanız lazım. Onu da ben göstereyim size. E, birazdan geleceğim, bekleyin. Evet arkadaşlar, oyunu zaten biraz oynayıp, biraz oynayıp çıktıktan sonra Shortcuts bölümüne oyun böyle geliyor. Buraya geliyorsunuz, Shortcuts bölümü oyunu bu zaten oluyor. Buradan üç çiz noktaya tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Burası önemli. Buradan ayarlardan geliyorsunuz buraya. Ee, Advanced bölümüne geldikten sonra arkadaşlar buradan Profile Virtual Gamepad, bunu da X Input olarak seçmeniz lazım. Bunu seçtikten sonra e, Gamepad'i oynayabileceksiniz. Bunları seçip OK diyoruz. Sonra buradan oyuna tıklıyoruz. Yani artık Shortcuts bölümünden de oyunu açabileceksiniz. Direkt bastığınız zaman Starting diyor ve oyunu açıyor. Ve Gamepad olarak bakın hepsi var. Gamepad olarak Gamepad ile X, A, ne bileyim B aynı Gamepad gibi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer bu e, kullanılan kontrolü sevmezseniz keyboard yani klavye kontrolüne geçebilirsiniz. Onu nasıl geçeceğinizi söyleyeceğim. Ee, şu an oyun açılsın, onu göstereyim. Ee, şey X yani şu tuşların çalıştığını göstereyim. Gamepad şu anda açılıyor oyun. Yine buradan full screen yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi full screen tam ekran oldu. Olmadı mı yoksa?
Evet, şu anda oldu. Açılıyor. Evet, şu an gördüğünüz gibi X'e tıklıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Yani demin dediğim ayarı yapmanız lazım Gamepad çalışması için. Zaten oyuna e, girip çıktığınız, çıktıktan sonra Shortcut bölümü var konteyner altında. Oraya PES on üç zaten geliyor. Oradan üç noktaya tıklayıp Virtual Gamepad ve X-Input Advanced bölümünden Virtual Gamepad ve X-Input seçmeniz lazım. Seçip oyuna girdiğiniz zaman zaten bu da zaten tuşlarını kendiniz zaten ayarlıyorsunuz. Yani tuşlarda değişiklik yapmak isterseniz de Input Controls'e gelip ayarlar buton var. Buraya tıklayıp buradan da Control Control'a tıklayıp dostlar e, düğmeleri değiştirerek silebilirsiniz. E, yine oyuna dönelim. Gördüğünüz gibi çalışıyor hepsi. Oyunumuz bu şekilde görüyorsunuz, menüler, menü falan akıcı. Aynı bilgisayarda oynadığımız gibi orijinal PES on üç. Ben burada analiz falan da var. Analizde oynuyorum, arasına gidiyorum, maçta yapıyorum. Ve bu F P S artışı az olması, orta olması, yüksek olması telefona bağlı. Daha güçlü telefon olursa F P S daha yüksek olacaktır. Sizin telefonunuz daha güçlüyse daha yüksek olacaktır F P S. Ben de biraz telefon şey olduğu için biraz düşük performans oldu. Düşük değil yani biraz daha güçlü olarak biraz bir tık aşağıda olduğu için F P S düşük oluyor. Arada, arada kasma giriyor ama sizin telefonunuz güçlüyse, daha güçlüyse daha iyi performans alacaksınız. Orada oyunda tam performans almak için e, birkaç ay var. Onun için göstereceğim. Bir dakika bekleyiniz. Evet arkadaşlar, oyunda performansın yüksek olması, yani F P S'in yüksek olması istiyorsanız buradan ayarlara, Shortcuts'tan PES on üç bulduğunuz ayarlara giriyorsunuz. Buradan Advanced bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın Advanced bölümü. Aşağıya gelip buradan size compatibility ya da intermediate falan birisi seçildi. Siz bunu performansa getiriyorsunuz. Bunu yaptınız. OK dediniz. Buradan yine container bölümüne gelin. üç çizgiye tıklayın. Edit deyin. Sonra buradan aşağıya gelip Advanced'ı bulun. Yine buradan performans seçin. Buradan agresif seçin. Buradan Windows on ya da yedi fark etmez. Benim on fark etmez. Buradan da burada işlemcilerin hepsi yani tiki açık olması lazım. Burada size üç tanesi dört tanesi kapalı olacaktır. Bu şekilde kapalı olacaktır. Yani şöyle dört tanesi şöyle kapalı olacaktır size. Bunu hepsini açık, e, tikini açık yapın. Şunu butona tıkladığınızda zaten kaydediyor. Bu kadar arkadaşlar. Ayarlar bu kadar. Yani PES on üçü, yani orijinal bilgisayardaki PES on üç, bilgisayarda oynadığımız PES on üçü WİNLATOR programı sayesinde bu kadar kolay bir şekilde telefondan oynayabiliyorsunuz. Videomuzu çok uzatmayacağım. Videomuz bu kadar olsun. Ee, dediğim gibi izlenmeler ve beğeni sayısı yüksek olursa devam gelecek, devam videolar gelecek. Eğer düşük olursa, e, beğenler, beğeni, izlenme sayısı düşük olursa, güzel beğeni gelmezse e, bu video son video olarak kalacak. Bundan sonra artık video gelmeyecek. Bu video aslında video atmayacaktım ama bu PES on üç çok özel video. PES on üç videosu özel video olduğu için son defa paylaşmak kararı aldım. Bu videomuz bu kadar olsun. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.